One, two, three, four, five.
Two, three, four, five, six.
Bak ne dedi.
Baştan.
Hadi. One, two, three, four, five, six.
One, two, three, four, five. Bak. Kafam kaçtı be.
Baştan o zaman. Hadi oğlum bir daha.
One,
One,
Terbiyesiz baban.
two, three, four, four, five, six, six,
two, three, four, five, Six dedi. Six dedi, ben demedim.
seven,
Seven,
eight, eight, nine, 10.
eight, eight, nine. Bir davul çalıyordu. Para verdin değil mi?
Ya sen şimdi bırak davul mavul. One, two, three, four, five, six,
One, two, three, four, five,
Ne oldu?
six,
Six dedi. Six dedi.
six,
Bak.
six,
Bak öyle dedi.
Ne oldu? Ha?
Six dedi. Ben demedim.
Ne dedi?
Dedi.
Ne?
six,
Ne dedi oğlum?
six,
Bak.
Terbiyesiz ya baba.
six,
Six. Six diyor. Six. Kahvenden bir tane içerim bak.
six.
Six.
Baştan alın tamam, olmadı bu, baştan alın.
Hadi baştan başlıyoruz. Ne dersem diyeceksin ama, tamam. Ne dersem diyeceksin. Oraya oturulmaz.
Evet hadi başla.
Hadi one,
Son.
One, two,
two, bar, three,
three, four, five,
four, five, six, six,
six dedi.
six.
Dedi onu vurdum.
<laughs> Oyna lan six.
Bak yine dedi.
One.
Ben babam çekeyim. Ben babam çekeceğim.